Günaydın arkadaşlar. Bugün direkt kapıdan değil, şeyden, kapının dışından başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir kapımız var. Neyse, ben bugün biraz geç uyandım, babam dışarıda. Bir anda video açayım dedim ben de. Ana. Baba?
Efendim aşkım.
Su nerede?
<laughs> Havuzun suyunu boşalttım.
Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Baba su nerede?
Aşkım boşalttım, temizlik yapacağız. Birazdan dolduracağım tekrar.
<laughs> Tamam.
Temizlik yapacağız. Video mu çekiyorsun sen?
Seni göremedim. Ne yapıyorsun bir anda hemen yakalarım diye videoya başladım da. Çok <laughs> kötü bir anda gelmişim. Havuzun suyu yok.
Ee, havuz çok kirlendi. Ee, ben de suyu kestim. Zaten kısa bir süre sonra süzülüyor. Dipte kalan suyu da çekiyorum.
Kirlendi. Havuz şu anda bembeyaz.
Ee, birazdan motorla yıkayacağım. Ondan sonra tekrar su vereceğim. Yani akşama tekrar dolmuş olacak. Çünkü dereden gelen ee, şey mil mi diyorlar, ne diyorlar, böyle tozlar. Ondan sonra etraftan uçuşan tozlar, yapraklar. Benim sesim geliyor mu oraya?
Geliyordur inşallah.
Etraftan uçuşan yapraklar. Çünkü etrafta çok fazla ağaç var. Ee, o ağaçların yaprakları geliyor. Ondan sonra dereden çok fazla pislik geliyor. Etrafta uçuşan tozlar geliyor. O yüzden ben de bir kere boşaltayım, bir temizleyeyim dedim. Galiba yılda bir iki kere bunu yapmak gerekecek. Ee, bunu yaparsak havuz oldukça temiz olacak diye düşünüyorum. Zaten birkaç saatte boşalıyor. Yani birkaç saat dediğime bakma. Ben akşam kapattım. Herhalde bir on on iki saatte falan boşalıyor. Şimdi en son kalan suyu da çiçeklere vereyim dedim. Şimdi bu etrafı bir yıkayacağım. Ortaya toparlayacağım. Acaba şey mi yapsam diyorum. Ortaya bir tane kuyu mu kazsam? Daha rahat boşaltmak için. Aslında yapılabilir, biliyor musun?
Ne kuyusu?
Hı?
Ne kuyusu?
Ee, şeyin bu gelen pisliklerin toplanabilmesi için ortada bir yere.
Saçma olur. Bilmiyorum. Mantıklı aslında ama.
Baba şu an kısa görünüyorsun ya, çok mutluyum.
Efendim?
Benden kısaydın az evvel, şimdi uzadın. Ver ver, benim çiçeğime de ver suyu.
Kedi de oraya inmiş baksana.
Efendim?
Kedi.
Pis, pis, pis. Ne yapıyorsun? Peynir? Annem? Gel bakayım. Diğer taraftan gel. Gel. Niye? Geç. Baba. Ot yiyor.
Karnı acıktı. <laughs>
Afiyet olsun. Vay ya!
Kaç. Kaç biraz kenara kaç.
Ya niye öyle yaptın? Kedi ıs- ıslanmamış ya.
Hortumu çekemiyorum daha fazla.
Islanabilirdi.
Bir şey olmaz, ne olacak ki? Bak burada bir tane karpuzumuz çıkmış. Gördün mü?
Nerede karpuz?
Şurada.
Nerede?
İşte bak şu. Şu şu.
Aa. Ana! Çiçeklerin arasında karpuz çıkıyor. Çok güzel.
Tamam. Şurayı da yapayım mı?
Onlara çok su vermeye gerek yok. Baba yeni style'ım nasıl?
Ha?
Bak be.
Hı. Süper. Baksana burası ne kadar şey toplamış, görüyor musun Sara?
Evet.
Neyse. Şuradan atalım dereye gitsin.
Uyuyor. Benim niye garip tepkilerim var böyle uyuyor falan? Ha?
Köpek olduğun için olabilir mi?
Efendim?
Köpek olduğun için olabilir mi?
Ay, tabii ki de.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı indik. Aşağıdaki yosunları süpürüyor babam. Baba,
Heh.
denizde en çok iş yapan hayvan hangisidir?
Hangisidir?
Deniz anası. Tabii normal analar olarak göz önünde bulunduracağız. Bak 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 bak, kurbağa var. Baba.
Evet gördüm.
Video çıktı mı acaba? Şuraya görüntüyü koyuyoruz ama babamın yan tarafına şöyle. Evet.
Baksana burada bayağı bir şey birikmiş.
Bayağı birikmiş hem de. Sana güneş kremi mi sürsün? Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim babam güneş kremi sürmüyor. Ne yapabilirim ben? Hep sen anlatıyorsun köpekler böyle yapıyor. Sen de güneş kremi sürmüyorsun. Ben ne yapayım? Baba.
Ben yanmıyorum.
Ben yanıyorum. Ama senin ateşinde. Baba.
Efendim bebeğim.
Ya bir cevap ver. Şurada sana iltifat ed- İltifat ediyorum sana.
Efendim.
Diyorum ki ben yanıyorum ama senin ateşinde.
Vay.
Vay. Sesten mi duymuyorsun beni?
Evet.
Şimdi nasıl duydun? <laughs> Çok sıcak. Gördüğünüz gibi göremiyoruz suyun altını.
Şimdi çeker bu pisliği. Sonra biraz da on dakikaya biter herhalde bu. Ondan sonra bir de süpürürüz.
Aa, yengeç var. Baba, baba, baba.
Efendim.
Süpürgeyi ver, yengeci göster. Bak şurada, şurada.
Nerede?
Baba tut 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 tut. Aşağı iniyor, aşağı iniyor. Bak tam şu taşta.
Ha gördüm gördüm. Yengecimiz kaçtı suya. <laughs> Birazdan çıkar hepsi.
Ee, ben babamı bırakıp gitmiştim ama sanırsam işlerini bitirmiş. Havuzu doldurmaya mı başladın?
Evet aşkım, temizledim. Doldurmaya başladım.
Zaten bembeyaz gördüğünüz gibi.
Evet.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Çekiyorum bak hepsini. <laughs> Merak etmeyin, burada gelen her su içilebilir bir su. Şeyin derecesini merecesini kontrol ettik. Ay çok güneş var.
Ee, dur yukarı çıkayım da bari yukarıda konuşayım.
Gel yaptığın yerde konuşalım.
Orası daha bitmedi ki. Şeyi uzatıyorum aranın.
Geç köşküne geç. Ucuna otursana gel. Ucuna git köşkün. Dere manzarasında çekerdik, bitirirdik.
Dere manzarasından oraya nasıl gideceğim?
Oturacaksın şuraya tahtaları koyduğun yere.
Tahtaları koyduğum yere oturacağım. Oturursam kalkamam ki oradan sonra.
Ben kaldırırım hadi.
<laughs> Gel ayakta çek.
<laughs>
Bak. Burası balkonumuz olacak. Bu arada sevgili arkadaşlar, platformumuzun balkonu. Bir de aşağı gidiyormuşum.
Otur otur.
Oturamam kızım ya.
Ya otur şuraya.
Oturursam kalkamam.
Ay kalkarsın. Ağaç var.
<laughs> Şuraya e, şey yapayım. Bağcılar oturuşu yapayım.
Ya. Ama kapa bacaklarını.
Hı? Koca kapalı.
Namahrem.
Namahrem. Ha. Peki. E, bugün ne yaptık arkadaşlar?
Ben ayağa kalkayım dur.
Bugün e, havuzumuz bayağı bir kirlenmişti.
Dere görünsün.
Yani ister istemez kirleniyor göletimiz daha doğrusu. Çünkü e, bayağı bir rüzgar oluyor. Sağdan soldan ağaçların yaprakları çok fazla geliyor. Ondan sonra etraftan ot falan geliyor. Dolayısıyla e, bayağı bir kirleniyor. E, muhtemelen şöyle yapacağız bundan sonrası için diye düşünüyorum. E, yaz başında bir kere temizle. Ondan sonra ayda bir kere temizle. Zaten dün akşam saat sekiz civarı suyu kestim. Bugün on iki civarı havuzun içinde su kalmamıştı. Ee, basınçlı araba yıkama şeyiyle, e, makinesiyle bütün etraftaki çamurları yıkadım, bir araya topladım. Ondan sonra onu da çektim şeye, motorla, dalgıç motorla dereye attım. Temiz oldu yani. Şimdi tekrar doldurmaya başladım. Muhtemelen gece saat on iki bir gibi dolmuş olur. Bir on dakikadan beri su akıyor. Alt şeyin kısmın yarısı doldu gibi. Bu arada Sahra beni buraya <laughs> getirdi ama e, bu da Sahra için yaptığım platformun e, balkon kısmı olacak burası.
Ah aman gidiyor.
Ne oluyor?
Gittim.
Balkon kısmı olacak. Burayı biraz daha uzattım ileri doğru. Buradan müthiş bir dere manzarası var. Versene dere manzarasını göstereyim.
Al.
Evet, burada oturduğumuzda şöyle şu manzarayı görüyor olacağız. Heh, şöyle aşağı indireyim. Şu manzarayı görüyor olacağız. Ee, burası da Sahra'nın balkonu dediğim gibi. Neyse, devam edelim biz ee, Konumuza. Bu arada ben burada çok rahatsız oldum Sahra.
Gel gel. Gel gel.
Bunlar çakılı değil, düşecek gibi hissediyorum kendimi.
Gel gel.
Heh, şöyle yaparsam, arkamı da buraya verirsem tamam. Şimdi rahat rahat konuşuruz. Neyse sevgili arkadaşlar, bu videoda bugünlük bu kadar olsun. Ee, <laughs> yakında farklı gelişmeler var. Onlardan bahsedeceğim size. Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Hayır.
Beni güldürmeye çalışıyor. Ee, farklı gelişmeler var. Muhtemelen her şeye sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Ee, bir videoda bunu anlatacağım size. Yakın bir tarihte buradan taşınıyoruz e, büyük olasılıkla. Ee, gideceğimiz yerden gideceğimiz yerde her şeyi sıfırdan başlayacağız ve e, günlük olarak video atacağım orada.
Hadi inşallah bakalım.
Dolayısıyla ciddi anlamda bir sıfırdan başlama kılavuzu olacak diye düşünüyorum bu. Şimdi e, eminim hepiniz merak ediyorsunuz ne oldu, ne oluyor vesaire vesaire gibi. E, bir sonraki videoda e, bunu açıklayacağım zaten. Uzun uzun anlatacağım bütün hikayeyi. E, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoş kalın, mutlu kalın, şen kalın, Allah'a emanet kalın. Haydi eyvallah.